Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar açıklama yapıyor. O noktaya dönüyoruz.
Burası. Ve bu heyelan sonrasında da görüyorsunuz çok büyük bir miktarda, dün de ifade etmiştim, yaklaşık toplamı 10 milyon metreküplük ama bizim hesaplarımıza göre özellikle bu dere yatağına, Sabırlı Deresi yatağına yaklaşık 5 milyon metreküpün üzerinde bir toprağın akması söz konusu. Heyelan iki yönlü gerçekleşiyor. Yani heyelanın bir kısmında bu dere üzerindeki, bu dere yatağına heyelanın büyük kısmı, yaklaşık %80'i buraya toprağın akıyor. Ama bir kısmı da hemen şu yan tarafta gördüğünüz geçmişte kullanılan manganez ocağının içerisine doğru akıyor. Onun da görüntüsünü burada görebilirsiniz. Yaklaşık burada da 1,5 milyon metreküpe yakın bir toprak söz konusu. Bu olay esnasında ifade etmiştik, 9 kardeşimiz, 9 çalışanımız şu anda kayıp. Onların 6'sının bu dere yatağına gelen daha büyük toprak alanının içerisinde olduğunu düşünüyoruz ve o şekilde çalışıyoruz. 3 kardeşimiz de manganez ocağının içerisinde olduğunu düşünüyoruz ve çalışmalarımızı o bölgeye yoğunlaştırmış durumdayız. Son 24 saat arama kurtarmayla alakalı biraz önce ifade ettiğim gibi özellikle manganez ocağındaki 3 çalışanımız için yoğun bir çalışma devam ediyor. Tabii orada ifade ettiğim 1,5 milyon metreküpe yakın bir toprak var. O toprak 35 metre yüksekliğinde, yani neredeyse 12 katlı bir apartman yüksekliğinde, bina yüksekliğinde bir oluşum içerisinde. Dolayısıyla oraya erişmeye çalışıyoruz. Elbette özellikle geçtiğimiz 3 gün içerisinde çok ciddi bir heyelan riski devam ediyor idi. Yani hem burada, dolayısıyla AFAD çalışanlarımızın da çalışma alanını riske sokacak bir durumdaydı. Biz özellikle dün akşam itibariyle biraz daha sahanın stabil olduğunu gördük, daha durgun olduğunu gördük. Onun için de çalışmalarımızı geceden itibaren yoğunlaştırdık. Tabii yine ifade ettiğim gibi yani çok büyük bir topraktan bahsediyoruz. Yaklaşık 210 bin metrekarelik bir alanı etkiledi burası. 210 dönümlük bir alanı etkiledi. Dolayısıyla burada özellikle yaptığımız radar ölçümleri, dedektörlerle yaptığımız çalışmaların neticesinde potansiyel işçi kardeşlerimizin olacağı yerleri tespit edip onlara yoğunlaşmış durumdayız. Bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi olayın teknik değerlendirmesi bu şekilde. Ama onun ötesinde almamız gereken tedbirler var ve yaptığımız faaliyetler var. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Burada dere yatağına gelen şu toprağın, heyelana uğramış bu toprağın kaldırılması bizim öncelikli konularımızdan bir tanesi. Elbette çok zaman alacak bir işten bahsediyoruz. Ama bu toprağı da herhangi bir yere gelişigüzel bir şekilde koyma şansımız yok. Dolayısıyla bu kontamine olmuş toprağı Bu saha içerisinde en emniyetli olabilecek yer olarak biz şurada manganez ocağının yanında geçmişte çalışılmış bir mermer ocağına buradaki yaklaşık 5 milyon metreküplük aktığını düşündüğümüz ve ilk etapta kaldırmamız gereken toprağı buraya aktarmak istiyoruz ve aktarmayı planlıyoruz. Buna karar verdik. Şimdi bu mermer ocağını hazırlıyoruz. Altına gerekli tedbirleri almak suretiyle inşallah buna hemen hızlı bir şekilde başlayıp artık belki yarın sizleri sahaya da götürürüz. Buradan toprağı hızlı bir şekilde şuraya aktarmış olacağız. Yani şu anda dere yatağında gördüğünüz toprağı mermer ocağına alacağız. Dolayısıyla burada temelde hedeflediğimiz şey değerli arkadaşlar şu. Burada bir Sabırlı Deresi'nin yatağını görüyorsunuz. Buradan herhangi bir şekilde suya, hem buradaki suya hem de yeraltı suyuna herhangi bir kontaminasyon, bir bulaşma olmasın istiyoruz. Onun için bu işlemi biraz hızlı yürütüyoruz. Tabii şu andaki durumla alakalı da her gün farklı lokasyonlardan suyla alakalı 9 ayrı lokasyondan ölçüm yapıyoruz ve ölçüm alıyoruz. Buralar nereler diye sorarsanız biz bir barajın hem kaynak kısmında hem çıkış kısmında iki ayrı noktadan su ölçümü yapıyoruz ve halk sağlığını etkileyecek herhangi bir olumsuzluk var mı ona bakıyoruz. Önceki günlerde ve en son dün itibariyle yaptığımız ölçümlerde herhangi bir olumsuzluğa rastlamış değiliz. İki lokasyonumuz orası. Onun dışında Çöpler Deresi ve bu Sabırlı Deresi'nin hem gözlem kuyularında hem Sabırlı Deresi'nin burada kurduğumuz seddenin önünde ve arkasında ölçümlerimizi gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi çok şükür bu 9 lokasyonun hiçbirinde suda halk sağlığına zarar verecek herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil bugün itibariyle. Ama biz yakın bir şekilde hem suyu hem toprak analizlerini yapıyoruz. Hem buradaki laboratuvarlarımızda yapıyoruz hem de Ankara'da yapıyoruz. Dolayısıyla işin çevresel boyutu, çevreye verdiği olumsuzlukla alakalı konuları da yakın bir şekilde takip ediyoruz. Buradaki toprağın kaldırılması, özellikle buraya getirilmesi, arama kurtarmayı da aslında destekleyecek bir konu. Çünkü netice itibariyle biz belli lokasyonlara odaklandık ama mutlaka bu toprağın buradan kaldırılması hem çevreyle alakalı hem de arama kurtarma faaliyetlerine katkı sağlaması açısından önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunun dışında idari anlamdaki soruşturmamız devam ediyor. Hem Çevre Şehircilik Bakanlığımız, hem Çalışma Bakanlığımız, hem Maden İşleri'ndeki arkadaşlarımız, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na ait genel müdürlüğümüzdeki arkadaşlarımız burada çok ciddi bir soruşturmayı, olayın kök nedenleri neden olmuştur, buna sebebiyet ne vermiştir, bunu dikkatli bir şekilde araştırıyorlar. Bu soruşturmada gerekli arkadaşların ifadelerine de başvuruluyor. Bizim dışımızda adli soruşturmada çok yoğun bir şekilde takip ediyoruz ve devam ediyor. Orada da sizlerin de bilgisi olmuştur diye düşünüyorum.
Dün akşam itibariyle 6 kişi hakkında tutuklama kararı mahkeme verdi. 2 kişiyle ilgili de, 2 çalışanla ilgili de bir adli kontrol şartı ile serbest bırakılma söz konusu, adli kontrol şartı ile serbest bırakıldı iki arkadaş. Ama ilave çalışanlarla alakalı soruşturmada devam ediyor savcılık tarafından. Dolayısıyla işin adli boyutunda da gelişmeler bunlar. Bunları da size ifade etmiş olayım. Onun dışında dün yine ailelerle hem madende hem ilçede bir aradaydık. Gerek biz gerek valilerimiz onları sürekli bilgilendiriyoruz. Elbette bu bölgenin insanları ama sabırla, metanetle yine kurtarma arama faaliyetlerinden gelecek haberleri bekliyorlar. Onlara da bütün bu sizlere kamuoyumuza paylaştığımız bu bilgileri bütün şeffaflığıyla anlatıyoruz. Zaten bu bölgeyi çok iyi bilen insanlar. Son olarak şunu da ifade ederek bu bölümü tamamlamış olayım. Özellikle suyla alakalı, suyun, yani temiz suyun buradaki dere havzasına karışmadan daha farklı yollarla aktarılmasıyla alakalı da özellikle DSİ'nin koordinasyonunda ve kontrolünde de ciddi bir çalışmayı orada da yürütüyoruz. Yani hem çevreyle alakalı gerekli tedbirleri almaya devam ediyoruz, hem de yoğun bir şekilde kurtarmaya gece gündüz devam ediyoruz. Ümit ediyorum en kısa sürede bu kardeşlerimize ulaşırız. Biraz önce ifade ettiğim gibi bu geçmiş manganez ocağındaki 3 kardeşimize, 3 çalışanımıza ulaşmayla alakalı faaliyetlerimizi biraz daha hızlandırdık. Ama dediğim gibi AFAD'daki çalışan kardeşlerimize, bize bu konuda destek olan gönüllülerimize de herhangi bir zarar gelmesini istemiyoruz. Yani emniyetli bir şekilde bu arama faaliyetini sürdürüyoruz. Benim bugün için sizlere vereceğimiz, anlatacağım konular bunlar. Sorularınız varsa birkaç tane soruyu alabiliriz. Evet, buyurun.
Efendim bazı yazılı medyada yer alan bazı iddialar vardı. Özellikle her gün rutin olarak saat 12'de dinamit patlatıldığına yönelik bazı iddialar vardı. Yani bununla ilgili herhangi bir gerçekleri yansıtıyor mu efendim?
Yani dinamit madencilikte kullanılan bir yöntem. Ama bizim şimdi özellikle hem Çevre Şehircilik Bakanlığımız hem Maden Petrol İşleri Genel Müdürlüğümüzün müfettişlerinin buradaki sorgulamalarında ne zaman hangi patlatmalar yapıldı, hangi müsaadelerle, yani bunlar böyle kendi kafasına göre bir patlatma söz konusu olamaz. Elbette ki izinlerle yapılması gerekiyor ama ne zaman en son patlatma yapıldı onu arkadaşlarımız zaten bu soruşturmanın sonucunda ortaya çıkaracaklar. Dolayısıyla o gün öyle bir patlatma olduğuyla alakalı şu anda bizde bir veri yok yani.
Sayın Bakanım, bir de daha önce de bizim yaptığımız çalışmalarda, burada haber çalışmasında daha önceden yerleştirilen dinamitler var bölgelerde.
Evet, buyurunuz.
O zaman öyleydi, şu anda bilmiyorum. Onların imhası var mı? Şu anda sabit bir bölgelerde dinamitler var mı? Bir de ekstra bir soru daha soracağım. Uğur Yıldız'ın kullandığı kamyona parçalarının bulunduğuna ilişkin bazı bilgiler var. Bunlar doğru mu efendim?
Sondan başlayayım. Evet, bu kamyona ait parçaları bulduk. Söz konusu parçalar bu biraz önce ifade ettiğim gibi, yani iki yönlü hareket eden heyelanın manganez ocağı tarafındaki yerde bu kamyona ait parçalar bulduk. Dolayısıyla o anlamda oraya odaklanmış durumdayız. Yani burayla alakalı ifade edebileceğim şey bu. Patlamayla alakalı dediğim gibi arkadaşlar, yani bu dinamitle alakalı konuda burada dinamitin nasıl saklanacağı, nerede saklanacağı, bunların hepsi belirli, tespitli, izinli konulardır. Dolayısıyla orada şu anda bizim gördüğümüz herhangi bir aykırılık gözükmüyor. Ama soruşturma bitmeden de bir şey söylemek bu açıdan erken olur diye düşünüyorum.
Efendim bir de 5 işçinin konteyner içerisinde olduğu tespit edilmişti demiştiniz. Bir iddia var şimdi, 6 metre altında tespit edildi diye bir iddia var. Bunun gerçeği nedir acaba şu anda?
Şöyle, şu konuda çok net bir bilgimiz yok. Yani o 5 kardeşimiz tam olarak konteynerin içinde miydi? Tahminlerimiz konteynerin içinde ve civarında oldukları yönünde. Ama onlarla ilgili dediğim gibi bu dere yatağına gelen kısımda olduklarını düşünüyoruz. Tespit ettiğimiz, gerek MTA'nın gerek diğer kurumlarımızın yaptığı aramalarda tespit edilen bazı lokasyonlar var. Ama şurasıdır diyeceğimiz henüz o noktada değiliz maalesef. Evet, buyurun.
Sayın Bakanım, günlerdir çok yüksek miktarda bir topraktan bahsediyoruz. 10 milyon metreküp.
Evet.
Mevzuat ne kadar istifleme miktarına izin veriyor, neyi uygun görüyor ve o istiflenen toprak daha sonra nasıl muhafaza ediliyor, ne yapıyor o toprak?
Evet. Şimdi şuraya bakarsanız aslında şurada, burada yani bunu üçe ayırmak mümkün. Belki tek olarak da bakmak mümkün ama üç ayrı lokasyonda istiflemeden söz edebiliriz. Yani üçe bölünmüş gibi düşünebiliriz. Mesela şurası, bilmiyorum görebiliyor musunuz oradan ama şu lokasyon belki 10-12 yıllık istifleme alanı. Buradaki keza alan, yani geçtiğimiz yıllardan beri istiflenen alan ve burayla alakalı bir işletme planını ilgili firma, maden firması ilgili kurumlara, atıkla alakalı özellikle konuda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ilgili birimlerinden planlamalarını sunarak izinlerini alıyor. Bu çerçevede bunları yaptıklarını düşünüyoruz. Bunu yaparken uygulamada, şimdi o soruşturma konusu zaten ana konulardan bir tanesi o. Uygulama esnasında yaptıkları farklı bir şey var mı? Bu soruşturmanın neticesinde ortaya çıkacak. Ama bu kapsamda, yani yığınla alakalı bir işletme programı ve onayı alınıyor.
Evet.
Göçük ihtimali devam ediyor ama çünkü çalışmalar bildiğimiz kadarıyla hala yavaş ilerliyor. İlerleme yani yavaş gitmesinin sebebi göçük riskinin devam ediyor.
Ya açıkçası özellikle son yani dün akşama kadar biz şu anda hem bu tarafta, yani bu ana toprak kaymasının olduğu kısımda, manganez ocağı tarafında, yani şöyle düşünün arkadaşlar, burası yaklaşık 200 metrenin üzerinde bir ocak, böyle bir derinlik var. Ve bizim şu anda AFAD'daki personellerimiz, arkadaşlarımız burada çalışıyorlar. Ve şuradan toprak, bakın burada görüntü de var aslında, bu çok şeyi ifade ediyor. Bakın şurada hala toprak var, görüyor musunuz? Yani o setlerin üzerinde toprak halen var. Dolayısıyla buradaki kaymaları biz cihazlarla takip ediyoruz. Son 3 gün içerisinde buralarda bazı hareketler olduğu için çok daha temkinli hareket ettik. Yani burada çalışanlara herhangi bir zarar gelmemesi için. Dolayısıyla buna dikkat ederek, ama özellikle dün akşamdan sonra biraz daha stabil bir görüntü olduğu için daha yoğun sahada arkadaşlarımız var. İnşallah herhangi bir aksilik olmadan biz kısa bir sürede özellikle buradaki 3 kardeşimize ulaşırız diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İnşallah sizleri belki bir sonraki aşamada uygun bir şekilde sahada da bilgilendirmek istiyoruz. Sağ olun.
Teşekkür.